Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Obby Escape oynayacağız. Yeni karakterim nasıl Saitama yaptım.
Arkadaşlar her zaman bir karakter oluyor.
Ne yapayım, aklıma geliyor yapıyorum.
Çok
Bir şey olmaz.
ve çok Robux, çok az Robux'u kalmış arkadaşlar.
Arkadaşlarım için her şey değer. Evet.
Tamı tamına doksan, ay doksan diyorum. seksen üç, seksen üç, seksen dört nereden çıktı?
seksen dört, üç, seksen üç. seksen dört senin beyninden çıktı.
Ya yalancı.
Ama doğru, senin ağzından çıktı. Arkadaşlar Saitama bilmeyenler varsa filmini izlesinler. Çok güçlü bir karakter. Bir yumruğu adamı dünya uzayda gezdiriyor bir tur. Ya bize şundan vermişler ama kullanmayacağım ya.
Neden?
Ezo muyum be? Ama ölürsem, bir kere ölürsem kullanacağım. Ama çok hoşuma gidiyor uçmak.
Allah. İnşallah ölür.
Niye öleyim? Bunu kim yaptı ki? Es Obby Escape. Oynamak isteyenler varsa başlığa yazarım. Hmm. Bunu ben de Robux'la, ay Robux diyorum. Robux da almadım.
Neyle aldın?
Bu oyunun başında verildi ya. Unuttun mu? Yanımda tuttun.
Ha, hatırladım.
He. Düşüyorum sandım o donutun arasından.
Checkpoint aldın mı?
Checkpoint değil, checkpoint aldım.
Allah.
Arkadaşlar dışarıdan gelen sesleri aldırış etmeyin. Biraz bekleyin. Arkadaşlar bir sıkıntı yaşandı. O sıkıntıyı postaladım geldim.
Evet arkadaşlar.
Geri mi gidiyorum ben?
<laughs>
Evet.
Krika.
Krinko, aşık oldun sen de şu Krinko'ya.
Ne olmuş yani?
Ama ya şeyse, telifliyse şarkı söyleme o yüzden videoda.
Ne? Ne telifi lan?
Telifli olursa senin konuştuğun yerleri keserler.
Ya ne alaka ya?
Çok alaka. Arkadaşlar bunları bilmiyor Elif Su ve YouTuber olacağım diyor.
Hı hı. Ama büyüyünce diyorum.
He, büyüyünce ise ben de büyüyünce YouTuber'lığa devam edeceğim. Saitamayım ben.
Ölecek.
Niye öleyim? Ezo muyum ben?
Çünkü su suya çok yaklaşmıştım.
Ama ölmem imkansız. Ya da bunu kullanmayacağım. Son kararım. Ama böyle de çok aşağı zıplıyor, sinirim bozuluyor.
Ay.
Tamam. Kullanmıyorum. Söz verdim. Sonra kullanmak yok.
Arkadaşlar ama ölürse kesin bence kullanacak.
Kullanmayacağım.
Siniri bozulursa.
Benim sinirim bozulmayacak. Şu an çok motiveyim. Şuna deyince ölüyor muyuz?
Bu ne lan?
Tırmanıyoruz.
Kıyda.
Size böyle şeyleri göstereyim de tırmanarak, üzerinden atlayarak daha güzel yapabilirsiniz.
Kerem zıplaman gitti.
Biliyorum ama yürümem gitti. Aldım mı? Aldım.
Labirente geldin galiba.
Neresi labirent buranın? Tamam. Ya böyle de zıplayamıyorum. Ya şuralardan düşersem?
Arkadaşlar oradan on beş yirmi kere Kerem'le şey olur. Gıcıklanır. Telefonu yere atar.
Niye atayım ben? Senin kadar deli değil.
Çünkü hafıza küpünü yapamadığın için yere çarpmışsın ya.
Niye yere çarpmışım?
Geldiğinde söyledin ya bana. Rubik küp. Ne deniyor?
Hayır, yere çarpmadım.
Hafıza küpü.
Yere çakmadım.
He?
Hı hı. Dışarıdan gelen meteor sesleri. Arkadaşlar ikinci sıkıntı da oluştu. Şimdi siz aldırış etmeseniz daha iyi olur. Şunlar düşünce öl- ölüyoruzdur yüzde yüz ama denemeyeceğim. Ya şu karakter çok hoşuma gitti, Saitama.
Öfünü.
Asker karakterim de vardı ama Saitama daha güzel.
Daha güzel.
Hayır, Saitama.
Ben asker bayılıyorum.
Ben de Saitama'yı.
Slime oynayak mı?
Arkadaşlar <clears throat> slime diyor, hayal görüyor herhalde. Slime var ama oyn- çok fazla oynamıyoruz.
Slime videosu çekeceğiz mi diye sordum.
Ya çalarlar öbür YouTuber'ler. YouTuber, <laughs> YouTuber.
Nasıl çalacaklar?
Benim videolarımı izleyip benden önce yaparlar.
Biz de onlardan önce hemen yaparız. Zaten bugün yapmayacağız mı o videoyu?
Yapacağız.
Keramet var.
Nasıl ya? Ya bir şey olmaz.
Geçti.
Arkadaşlar. E, ikide bir arkadaşlar diyorum ya. Oyun dondu. Bitirdim mi?
Neyi?
Bitirmedim.
Oho, daha çok uzun sürer Kerem Mete.
Bir şey olmaz.
Allah'ım bu da hep bir şey olmaz diyor.
Ya Efsun niye sıkılmışsın ne?
Sıkıldım. Sıkım sıkıldı. Ruhum bile sıkıldı.
Niye?
Sıkıcı.
Ne?
Öylece durmak.
Öylece durmuyoruz ki, konuşuyoruz.
Konuşmak da sıkıcı.
Elsu da her şey sıkıcı diyor arkadaşlar.
Çünkü her şey sıkıcı.
Her şey sıkıcı. Arkadaşlar bile mi sıkıcı canım?
Hayır. Öyle değil. Konuşmak sıkıcı.
Ha.
Öylece
Arkadaşlar hiçbir şekilde siz kendinizi ezmeyin. Bazı kişiler sizinle okulda dalga geçiyor olabilir. Hiçbir şekilde kendinizi ezmeyin. Laf sokun, hayır laf sokun diye öğretmeninize söyleyin veya çok büyük bir
şey oldu.
yani hiçbir zaman kavga etmeyin.
Bizim okulda bir keresinde kavga yaşandı. Arkadaşımızın kafası yarıldı.
Yoruldu.
Hı hı.
O
Dikiş atıldı. Saim diye birisi.
ha, Saim herhalde şey yaptı.
Birisi. Kap kapıya. Kapıyı bir anda kapatınca kafası da kapının arasında kaldı.
Hmm. Ay. Kafa... Ama o çocuğun müdüre gidip okuldan atılması gerekiyordu. Bilerek mi yaptı, yanlışlıkla mı?
Bilerek.
Bilerek.
Çünkü kapıyı hızlıca iktirdi. Ona mesela o çıktıktan sonra kavga ediyor etmez mi?
E diyor.
Eder.
Ha.
Ondan sonra o da gelmesin diye kapıyı bir anda kapatmıştır işte. Bilerek yaptı.
Hmm. Okuldan atıldı mı?
Hayır.
Ama adaletsizlik bu.
Zaten dördüncü sınıfta müdürümüz değişecek. Müdüre söyleriz. Okuldan atılır. Hiç sevmediklerim var, onlar atılsın.
Bunlarla.
Zararlı.
Yallarım var.
Hı hı.
Üç kişilerde.
Evet.
Biriyle kanki olduk.
İyi halt yedin.
Öbürü beni sıkıştırdı. Sonra onunla da kanki olduk.
İyi halt yedin.
Zaten onların evi yanımızdaymış.